Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün itibariyle öğretmenlik kariyer basamakları başvuru işlemleri başladı. on Haziran saat yirmi üç elli dokuza kadar başvuru ekranı açık olacak. Şimdi isterseniz nereden başvuru yapacağız? Mini bir bilgilendirme yapalım. Öncelikle MEBBİS'e giriş yapmanız gerekiyor. MEBBİS'e giriş yaptıktan sonra solda başvuru işlemlerini tıklıyoruz. Başvuru işlemlerini tıkladığımızda açılan ekranda öğretmenlik kariyer basamakları başvuru işlemlerini tıklıyoruz. Açılan eğitim başvurusu. Açılan sayfanın sonuna doğru gittiğimizde bir duyuru alanı ve duyurunun sonunda da uzman öğretmenlik eğitim programına katılmak istiyorum alanı çıkıyor. Başvurumu kaydet dememiz yeterli. Başvurumu kaydete tıkladıktan sonra başvurunuz kayıt edilecek ve kurumunuzda onay bekleyenler listesine eklenecektir. Onaylıyor musunuz alanına da tamam dememiz gerekmektedir. Başvurumuzu onayladıktan sonra ekrana başvurunuz kayıt edilmiş olup kurumunuzda onay bekleyenler listesine eklenmiştir ifadesi gelecektir. Yine aynı sayfada başvuru durumumuzu okul müdürlüğü, ilçe milli eğitim ve il milli eğitim olarak onay bekliyor şeklinde göreceksiniz.